Afiyet olsun.
Babaanneciğim biz hazırlandık çıkıyoruz.
Ne yapacaksınız bugün bakalım?
Önce resim kursum var. Selim Hoca gelecek sonra.
Ne resim kursu bu yine Ali Kemal? Ne dedim ben? Evde resim kursu yok demedim mi?
Tamam dedin anne.
Aramadın mı hocayı gelme diye?
Aradım anne. Vazgeçtik dedim. Tamam uzatma artık.
Ya.
Ben sana en iyi kursu bulacağım kızım. En mükemmelini. Ama istemem öyle evde ders mers.
Sen merak etme anne. Söyledim ben Selim Hoca'ya. Gelmeyecek artık.
Gelmesin tabii. Ne işi var evde?
Hadi çıkalım mı artık kızlar?
Çıkalım.
Hadi.
Önce dedenizi öpün bakayım. Annenize de selam söyleyin kızlar.
Tamam babaanne.
Nereye gidiyorsunuz bakayım bugün?
Pikniğe gidiyoruz baba. Füsun'u da alacağız.
Hoşça kal babaanne.
Aa, asma bakayım suratını. Ha? Hadi güle güle.
Hadi.
Canlarım benim. Canlarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk anne.
Anneciğim.
Geçin.
Ben şu torbaları yerleştireyim.
Ay ne çok şey almışsınız yine. Bütün hafta bitireceğim diye canım çıkıyor. <laughs> Getirmeyin canım bu kadar şey.
Ben dursam kızlar durmuyor Füsun. Şunu da alalım, bunu da alalım.
Burçin nerede anne?
Yukarıda uyuyor kızım. Birazdan uyanır.
Ateşi düştü değil mi?
Çoktan. Bir şey kalmadı. Umut nasıl?
<laughs> Çok iyi.
Keşke onu da getirseydiniz.
Haftaya inşallah.
Ben bakarım kapıya anne. Hocam.
Merhaba Buket.
Hoş geldiniz hocam, buyurun.
Hoş bulduk.
Oo Selim Hoca. Buyurun buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık. Böyle apar topar çağırdık ama.
Estağfurullah.
Bir karışıklık oldu, kusura bakmayın.
Olsun.
Hocam bu hafta bir sürü resim yaptım. Bakarız değil mi?
Elbette Buket.
Bakarsınız kızım. Selim Hoca bir nefes alsın. Ayakta kaldık. Değil mi Füsun?
Tabii tabii.
Buyurun hocam.
Teşekkür ederim.
Füsun. Pakize nerede? Su böreği getirmiştik. Söyle de hemen bir çay yapsın bize.
Zahmet olmasın. Önemli değil.
Ne zahmeti canım, hep birlikte yer içeriz.
Siz bilirsiniz.
Pakize Burçin'in yanında. Ben yaparım çayı.